Arkadaşlar merhaba, Paranın Şifresi kanalında yepyeni video ile beraberiz. Cakedefi uygulamamızı biliyorsunuz. Ee, yeni bir arkadaşımızı kayıt yapacağız. Ee, kimlik doğrulamasını yaptık, onaylandı. Şimdi nasıl ücret defi veriyor arkadaşlar. Bunu kaçırmamak gerekiyor. Ee, e, hala devam ediyor. Para nasıl yatırılır, nasıl gider? Sürekli sorular geliyor. Ben de bununla ilgili böyle göstererek bir video çekmeyi düşündüm. Şimdi bir arkadaşımız kim anladı? Şimdi onun hesabından nasıl yapıldığını size göstereceğim. Şimdi Learn etkinliğinden beş dolar aldık. Learn'ı de zaten şurada hemen basıyoruz. Arkadaşlar şu yukarıdaki üç noktaya bastığımız zaman Learn etkinliği gelecek. Evet, Learn diyor ya şurada New Year. Evet, oraya bastığınız zaman sor-, sorular çıkıyor ve o soruları cevaplıyorsunuz ve beş dolar kazanıyorsunuz. Onu biz tamamladık arkadaşlar. Onda bir problem yok. Evet, gördüğünüz gibi tamamlandı diyor. Komple tamamlandı bir ev olarak diyor. Şimdi arkadaşlar otuz doları nasıl alacağız? Şu üst kısma geliyoruz. Tıklıyoruz. Balans kısmına tıklıyoruz. Balans kısmına tıklıyoruz. Biraz açılmasını bekleyeceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar beş doları görüyorsunuz. Ee, ve total reverse kısımları boş şu anda. Biz buradan ne yapacağız? Anlatıyorduk hep. Ee, onu şimdi göstereyim. Dash. Evet, Dash coin alacaksınız arkadaşlar. Bunun fee ücreti düşük olduğu için ben hep Dash'la yapıyorum. Deposit kısmına basacağız. Deposit kısmına basıyoruz. Adres kısmı alacağız oradan. Kopyalayacağız. Evet arkadaşlar, şurada e, kopyalama kısmına basıyoruz bakın. Şuraya. Şuraya bastım. Adresi kopyaladım. Sonraki işlemimiz Arkadaşlar, huobi borsasında e, ben işlem yapıyorum. Orada şu anda e, bakın elli beş dolarlık Dash'ım var. Yani satış yaparsan elli beş dolar. Yani elli bir dolar da yeter. elli, yani tam elli dolar yatması gerekiyor o bakımdan. Şey. Şimdi ben bunu buradan e, arkadaşlar ne yapacağız? Transfer edeceğiz. Transfer edeceğiz. Şöyle bakiyelere gidelim. Dash'a basalım. Çekim diyelim. Çekim kısmına geldik. Evet, az önceki adresi buraya yapıştırıyorum. Miktarı tümü diyorum. Yani sıfır nokta üç yedi. Orayı ayarlayın siz artık. Çekim yap diyorum arkadaşlar. Evet, burayı onayla diyorum. Şimdi bu e, bende üç korumalı arkadaşlar. Genelde hani tek koruma yapar ama ben her zaman e, bu konuda sağlamcı olmayı düşündüğüm için hem telefon doğrulaması hem Google doğrulama hem Hotmail doğrulama. Sizde bir tane olabilir. Başka borsalardan da yapabilirsiniz. İlla huobi değil yani. Nerede paranız varsa o bak, o, oradan yapabilirsiniz. Şimdi ben bu işlemleri tamamlayıp parayı bir gönderelim. Sonra videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, normal çekim işlemimizi gönderdik. İşleniyor diyor bakın. sıfır nokta üç yüz yetmiş yedi Dash'ı gönderdik. Ee, takribi bir on dakika içerisinde e, şeye geçecek. CakeDeFi'nin hesabına geçecek arkadaşlar. Oradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gönderim tamamlandı. E, CakeDeFi'ye e, paramız gitti şimdi. Dash'a tekrar geri yatıracağız. Huobi'deki Dash adresimizi alıyoruz şimdi. Yatır adresimizi. Yatır adresimizi kopyalıyoruz. Yani şuraya basıp kopyaladık. Şimdi CakeDeFi'ye geliyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi otuz beş dolarlık Alcodet şuraya yattı, yansıdı arkadaşlar. E, toplamda seksen dokuz dolar oldu. elli doları yatırdığımız Dash'tı. Şimdi ne yapacağız? Tekrar balans kısmına geliyoruz. Balans kısmını açacağız. Oradan e, Dash'ı geri çekeceğiz. Yani yatırdığımız parayı geri çekeceğiz arkadaşlar. Evet, sıfır nokta üç yüz yetmiş yedi Dash'ımız orada duruyor. Şimdi withdraw diyeceğiz. Artık hani otuz beş dolarımız yansıdı. Geri parayı çekeceğiz. Withdraw diyoruz. Withdraw'a basalım. Şuraya.
Evet, şimdi Authenticator uygulamamızı yüklememizi istiyor. Ee, oluşturmamızı istiyor. Go to sync ayar, ayarlarını yapacağız şimdi. Yani şifre şifreli çıkış yapacağı için Authenticator uygulamamızı indireceğiz. Change password. İki faktörlü açıyoruz şurayı. Evet arkadaşlar. Şimdi şu kodumuzu, yukarıdaki kodu kopyalıyoruz. Kopyalıyoruz. Authenticator uygulamamızı açıyoruz. Kurulum anahtarı gir. Boran yazalım. Oraya ne yazdığınız çok önemli değil. Ekle dedik. Sonra arkadaşlar buradaki kodu oraya yapıştıracağız. Şimdi dönsün bir turda. Yani bu e, çıkışta Authenticator yüklemenizi istiyor. E, Authenticator uygulamasını da e, Google Play'dan indireceksiniz arkadaşlar. Şimdi üç yüz doksan sekiz sekiz yüz altmış sekiz. Evet, buraya girmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, kurduk Authenticator'ı. Daha sonra maksimum dash diyoruz. Adresimizi yapıştıracağız. Evet. Buraları doldurmanıza gerek yok. Şu e, iki kodu tekrardan Authenticator kodunu istiyor. İstiyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Tekrar oraya gireceğiz. sekiz yüz doksan altı beş yüz otuz beş. Withdraw diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bakalım tamamlandı. Ee, en aşağıdaki kutucuğa da tik koyduk sadece. Orayı görmemiş olabilirsiniz.
Evet. Mail adresine onay verin diyor. Hemen o onayı da vereceğiz ve işlemimiz tamamlanmış oluyor. Arkadaşlar, e, Cakedefi bu şekilde e, basit bir şekilde gördüğünüz gibi maile gidip arkadaşım onayını verir. Onda sıkıntı yok. E, çekimini yapmış olacağız. Gördüğünüz gibi otuz beş dolar şu anda yansıdı. beş dolar da ön, ön etkinliğinden yansıdı. Toplamda otuz beş dolar. E, işlem tabi yarım saat sürüyor arkadaşlar bu işlemler. Ben beklettim videoyu gördüğünüz gibi. İşte e, öbür borsaya gidiyorsunuz. Yatır çek adreslerini almanız vesaire. Ama güzel bir kazanç. Bu şimdi stake'te bekleyecek. Bekledikten sonra e, biz ne yapacağız? E, kazancımızı altı ay sonra çekebileceğiz arkadaşlar. Bunun çekimlerinde alındı. DeFi Coin, e, KuCoin'de var. E, orada satışı da oluyor. Oraya takası da oluyor. E, gidiyor da yani. Hiç herhangi bir problem yok. E, kimlik doğrulaması yapan arkadaşlar bu şekilde yapabilirler arkadaşlar. Yapmayanlar da kimlik doğrulamasını yapıp böyle yatırımını yapıp bu on doları otuz doları alsınlar arkadaşlar. Referansa on dolar veriyor. Arkadaşlarınızla bu şekilde benim yaptığım gibi kayıt yaparak da kazanç elde edebilirsiniz. Hepinize e, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala üye olmayı ve e, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.